Ya annem yakalarsa o zaman ne olacak?
Aslı?
Hii, yürü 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 yürü.
Buraya mı gireceğim? Saçmalama.
Aslım.
Anne!
Elbisemin lekesi çıkmamıştı ya. Şükran ima yapınca Halil Bey yenisini almış.
Ay ne kadar güzelmiş bu elbise ya.
Ben de çok beğendim Aslım. Ver çocuğum.
Nereye anne?
E asacağım.
O- olur mu, ben asarım.
Ay düşünceli kuzum. Tatlım.
Burak. Çıkın. Gördün mü? Az kalsın yakalanıyorduk.
E ne yapalım? Mecbur evlenirdik.
Hadi yürü yürü.
Akşam seni kaçıracağım ona göre.